Edirne'de organize sanayi bölgesinde firma yöneticisi iş adamlarını dinlettiği ve takip ettirdiği öne sürülen bölge müdürü Fuat Yapalak'ın makamında polis ekiplerince arama yapıldı. Odasında herhangi bir suç unsuru bulunmazken Yapalak, Vali Hasan Duruer Başkanlığındaki yönetim kurulu kararıyla görevden alındı. Edirne'nin Süloğlu ilçesinde 1994 yılında kurulan Organize Sanayi Bölgesi'nin 5 yıldır bölge müdürlüğünü yapan Fuat Yapalak, Edirne Valisi Hasan Duruer'in başkanlığını yaptığı yönetim kurulu kararıyla dün görevinden alındı. Edirne Valisi Hasan Duruer'e gelen ihbarlara göre sanayi bölgesinde faaliyet gösteren firmaların yöneticisi olan iş adamlarının dinlettiği ve takip ettirdiği öne sürülen Fuat Yapalak ile ilgili idari soruşturma başlatıldı.
Organize sanayi bölgesindeki güzel haberlerin halkımız tarafından duyulmasını elbette biz de arzu ediyoruz. Hem onlara yaptıklarımızı göstermek hem de motive etmek açısından. 36 sanayi firmamızın 22 tanesi yapı ruhsatı almıştı. Yani inşaata başlama ruhsatı almıştı. Bunlardan 12 tanesi de işletme ruhsatını alarak üretime geçtiler. İnşallah yılbaşına kadar iki fabrika.